Herkese cumartesi gününden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi kalktım, kahvaltı hazırlayacağım kendime, çay suyunu koydum. Çay olana kadar nevresimleri falan değiştireyim dedim. Temizlik yapacağım. Ufaktan böyle nevresimleri falan makineye atayım. Onlar yıkanırken ben de kahvaltımı yaparım. Sonrasında güzelce evime her zamanki gibi, her cumartesi <laughs> olduğu gibi silip süpürüp güzelce tozlarımı alıp lavaboyu falan güzelce yıkayıp bugün duşakabini temizleyeceğim. Bir de aklımda ekstradan buzdolabını temizlemek var. Hepsini bugün yapar mıyım? Kalanını da belki pazar günü yaparım. Bilmiyorum, duruma göre bir işlere başlayınca karar vereceğim. Şimdi ben güzel nevresimlerimi çıkartayım. Onları makineye atayım. Güzelce yıkansınlar. Ondan sonra ben de kahvaltımı yapayım o arada. Öyle. Hadi bakalım, işlere güçlere başlıyoruz. Evet, şu yorganı da yıkayacağım. Bunun yüzünü çıkarmıştım. Bunu da yıkayacağım bugün. Makineye sığıyor zaten. Bayağı yıkanacak bir şey var bugün. Şunları sökeyim önce. Daha pijamalarımı da çıkarmadım. Kahvaltıdan sonra çıkarırım dedim. Üşendim yani. Kahvaltıdan sonra güzelce işlere güçlere başlayacağız zaten. Bu hafta çok evde bir şey yapamadım. Normalde işten geldikten sonra ufak ufak işler yapıyordum biliyorsunuz. Bu hafta hiç yapamadım. İşte çok yoğundum, kafam çok yoğundu. İnanın ki eve gelince böyle hani beden olarak belki çok yorulmuyordum ama kafam böyle kaldırmıyor bir şey yapmayı. Bu alezi sökeceğim bu arada. Bu kendinden alezli bir yatak. Benim İstanbul'daki yatağım da öyleydi. Çok rahat oluyor. Eğer yeni alacaksanız mutlaka böyle alın. Bunu fermuarından çıkartıyorsunuz. Kendinden alez olduğu için rahatça yıkanıyor. Şöyle. Evet. Bu da tamamdır. Böyle çok rahat oluyor. Gerçekten alez takıp çıkarmak da tabii şey ama böyle kendinden alez olayı çok güzel bence.
Şimdi bunu atıyorum makineye nevresimle beraber. Yorganı tabii ayrı yıkayacağım. Bunlar yıkansın. Sonra görüşürüz tekrardan. Evet, kahvaltı hazırlıyorum kendime. Şöyle yumurtalı biberli omlet yapacağım. Şöyle biberlerimi hafif böyle yağda birazcık kavuruyorum. Yumurtamı üzerine koyacağım. Şöyle tabağımı da hazırlamaya başladım. Yanına peynir ve zeytin de koyacağım. Çayımı da yaptım. Konuşamadım. Şöyle altını kapatmıştım. Tekrar açayım biraz ısınsın. Öyle. Bu da tamamdır herhalde. Şöyle koyayım yumurtalarımı. Bu bile yetiyor yani. Yanına başka bir şey de gerek yok da yine de koyuyoruz işte. Böyle. Bana afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet, kahvaltıdan sonra hızlıca buzdolabımı boşalttım. Güzelce bütün raflarını yıkadım. Şöyle mis gibi oldular. Onları şöyle koydum. Dolabın içerisinde güzelce sildim. Hatta dışını da sildim. Şöyle göstereyim. Güzelce cifledim dışında, mis gibi oldu. İçindeki raflarını güzelce sildim. Şöyle yerleştirdim. Sebzelerimi falan da buna koyuyorum biliyorsunuz. Bütün sebzeleri kurutucuya güzelce yıkadım. Kuruttum. Domates, salatalık falan her şeyi de bunun içine koydum. Mis gibi oldu. Çünkü açıkta kalınca, yani sebzelerin içine koyunca hava alıyor ve çok çabuk bozuluyor. Şunlar kurtarıcı oldu. Hatta bunların bir iki küçük boyundan da birkaç tane almak istiyorum. Böyle ayrı ayrı koymak da güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Bütün rafları güzelce temizlendi. Böyle ışıl ışıl oldu. Böyle mutfakta işim bitti. Sonra ne yaptım başka? Şu alez yıkanmıştı. Alezi şuraya serdim. Sonra yorganı da yıkadım. Yorgan da burada kuruyor. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki de şurası dağınık, orayı görmeyin. Şimdi güzelce silme süpürme işine geçiyoruz. Şu battaniyeyi de yıkayacağım. O yüzden buraya koydum. Böyle şimdi güzelce sileceğim, süpüreceğim. Tam tersi. Önce süpüreceğim, sonra sileceğim. Toz alacağım ve işlerim bitecek. Benim mutfak çok oyaladı. Saat şu anda 2 oldu neredeyse. Buzdolabı bayağı bir oyaladı ama ne zamandır aklımdaydı. İyi oldu, mis gibi oldu. Öyle, hadi bana kolay gelsin. Diğer işleri de yapalım hızlıca.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Kısayım müziği, telife girmesin. Şimdi komple bütün evi sildim ve süpürdüm. Silme işini elle yaptım. Kovaya su koydum yani. Güzelce her yeri sildim. Mutfağı falan da güzelce sildim. Hatta süpürüp halılarını bile serdim. Buzdolabını yerleştirdim. Bayağı bir iş yaptım aslında. Şimdi ne yapacağım? Makineyi hala ortada diyeceksiniz. Makineyi temizleyeceğim. Çünkü bayağı bir pis oldu. Hatta şuradaki tahta kısmı süngerim oluyor ya, onu falan çıkartıp güzelce yıkayacağım. Bayağı bir pis olmuş çünkü. Onu da beraber yapalım dedim. Temizliği çok çekmedim. Çünkü her zamanki şeyler var. Bulaşık makinesi çektim. Sadece silmek yerleri çektim. Sonrasını çekmedim dediğim gibi. Çocuk da orada tuvaletine giderken onu beraber yapalım diyorum. Öyle. Böyle bir yerleştirdim işte. Hala devam ediyor. Hava kaç saattir yıkamışsın diye düşünüyorum. Ama güzel oldu her yer. Evet, poşetimi aldım geldim. Şimdi bunu boşaltacağım güzelce. Müziği de kısayım. Hatta müziği durduralım. Geldim. Şimdi görüyor musunuz? Evet. Bunu boşaltacağım. Sonra güzelce yıkayacağım parçalarını. Tabii motor var içinde. Bunu yıkayamıyorum ama diğer kısımlarını güzelce temizleyeceğim. Şuradan. Biri sormuştu. Bir videomda söyledim sanırım. Çok hatırlayamıyorum ama makinenden memnun musun demişti. Sanırım yine açıklamıştım. Yine söyleyeyim. Makineyi görünce aklıma geldi. Memnun <laughs> değilim. Hiç güzel çekmiyor. Ama benim makinem değil. Bu evdeki makine. Onu da tekrardan söyleyeyim. Yani kendim alsam Fantom almam yani. Tabii ev sahibi en uygun hangisi ise onu alıp koyuyor evin içine. Eşyalı tuttuğum için evi. Öyle yani. Bunu da açıklamış olayım. Şuradan açacağız şimdi.
Yıkayacağım kısım bu kısım bu arada. Bunu yıkayacağım. Hatta şunu da yıkayabilirim bence. Bunda bir şey yok. Şunu yıkayamam. O kadar pis ki. İyi ki çok yakından <laughs> çekmiyorum. Mideniz kalkabilir. Yani benim temizlerken kalkıyor. Saçlar benim saçım ama yine de görünce bir içim tuhaf oluyor. Şuradan şunu da sökelim. Hatta şunu da yıkayayım. Her şeyi yıkıyorum. Dur bakalım. İnşallah makineyi bozmayacağım. Şunu da yıkayalım. Bunu yıkayamıyoruz. Bu burada kalsın. Bunu silerim ıslak mendille. Şöyle. Evet. Bu tamam. Bunlar tamam. Bunu atayım. Bunları da lavabonun içine koyayım.
Sizle beraber.
Evet, geldim. Şimdi bir tane şurada süngerim olacaktı. Onunla yıkayayım. Neyle yıkasak bozmayız. Sıvı sabunla yıkayalım. Yani en mantıklısı o gibi. Sıvı sabunla yıkayayım. Şu süngerin tozunu görmeniz lazım. Gördünüz. Rezalet. Ne zamandır yıkamıyorsun acaba Yıldız bunu? Bir süre olmuş yıkamayalı. Çıkanları içim kalktı şu an. Neyse. Yani evdekini, yani İstanbul'daki evdekini çok kıyaslıyorum, farkındayım da. Kendi içimde de hep bunu yaşadığım için <laughs> bahsediyorum. Sürekli temizliyordum. Belki videolarımı izleyenler bilir. Böyle 2 haftada bir, 1,5 haftada bir tozlu gördükçe temizliyordum. 10 aydır bu evdeyim. Ama sanki ya temizlik yapıyorum, görüyorsunuz zaten ama böyle sanki hep böyle bir an gidecekmişim gibi hissiyat var. Hani sanki burayı temizliyorum ama yarın burada yokmuşum gibi bir hissiyat var. Tamamen kendimi bu eve ait hissetmediğim için böyle ayrıntıları atlıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bu da bir itiraf olsun. <laughs> Ama mesela birçok şeyi almıyorum. Benim için mesela bu oyun çok önemli. Mesela sabunluğum siyah, bu diş macunlu pembe. Benim için aslında sorun bir şey o. Onu normalde değiştirmem gerekiyor ama dediğim gibi kendimi böyle her an gidecekmiş gibi hissettiğim için bazı şeyleri atlıyorum yani. Ama bu evde yaşıyorum sonuçta ve her şeyin Kullanıyorum. Her şeyi kullanıyorum. O yüzden bu psikolojiden çıkmam gerekiyor. Bence mis gibi oldu. Bakın. Gıcır gıcır. Birazcık daha durulayalım. Şuraya bir havlu kağıt sereyim. Bunları kaloriferin üstüne koyarım. Hemencecik kurur zaten. Bir daha bir duruladık. Oh mis. Şimdi şunu yıkayalım. Bugün bayağı bir iş hallettim. Tek camları silemedim. O da çok yağmurlu gösteriyor. O yüzden silmekten vazgeçtim. Aklımdaki birçok şeyi hallettim yani. O yüzden mutluyum. Tabii size hepsini gösteremedim. Yani sürekli böyle temizlik videosu da çekmek istemiyorum. O yüzden. Bu da tamam. Şöyle bir şey sarılıyor etrafına da mantığını çok anlamıyorum onu. Motoru korumak için mi nedir? Şimdi de bunu yıkayalım bakalım. 5 dakika bile sürmedi. Şu benim kapımın önündeki küçük halı var ya, paspas gibi. Kapının hemen girişinde. Belki görmüşsünüzdür. Çekmişimdir yani. Onu da yıkayasım var. Acaba bugün mü yapsam? Yarın mı yapsam? Bilemedim. Ne diyorsunuz? Keşke hemen cevap verseniz bana şu anda. Vallahi mis gibi oldu bu da. Şöyle. Şimdi diğer aparattan ıslak mendille sileyim. Bunlar süzülsün burada birazcık. Bu arada ben de hazır elimdeymişken şu lavaboya bir çamaşır suyu dökeyim. Üstüme çamaşır suyu yapmadan, inanın ki bütün tişörtlerim çamaşır suyu. Artık bıktım yani. Böyle düzgün tişörtüm kalmadı evde giydiklerim. Hepsi çamaşır suyu. Çünkü temizlik yaparken üstümü değiştirmiyorum. Yani üstümde ne varsa onunla temizliğe başlıyorum ve dikkat etmiyorum. Ve her şeyi çamaşır suyu döküyorum. O yüzden her şey çamaşır sulu yani. Nefret ediyorum o görüntüden. Atamıyorum da çünkü temizlik yaparken giyerim diyorum. Sonra temizlik yaparken onu giymiyorum. Tekrar <laughs> başka bir şeyi çamaşır sulu yapıyorum. Böyle bir döngü içerisindeyim yani. Umarım bu sefer bir şey yapmam. Dikkatli bir şekilde. Keşke önlük takma alışkanlığım olsa.
Yani önlüklerim de var yani ama kim takıyor ki? Şimdi. Evet, saat neredeyse 10.30 oldu. Birazdan yatacağım. En son elektrik süpürgesini içini yıkarken çekmiştim. Sonra bir şey çekmedim. Ne yaptım? Yemek yaptım, yemek yedim. Sonra duş aldım. Birazcık bakımlarımı yaptım. Öyle valla bugün de böyle bitti. Sizlere veda etmek için geldim. Umarım severek izlemişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.